Rahmetle anılması gereken tüm ozanlarımızı rahmetle anıyorum. Burada Murat Çobanoğlu'nu tekrar rahmetle anar. Onda birkaç dörtlü okumak isterim. <clears throat> 20. Asırın sonuna kaldık. Kızı baba oğul ana bilmiyor. Meyhaneler doldu, cami boşaldı. Hoca abdest namaz dua bilmiyor. Vallahi bilmiyor, billah bilmiyor. İş çok olur inmeyelim derine. Kadın var ki kan kusturur eline. İslam'ın şartını sorsam birine, ağzı durur dili sayabilmiyor. Vallahi bilmiyor, billah bilmiyor. İslam'ın şartını sorsam birine, ağzı durur dili sayabilmiyor. Vallahi bilmiyor, billah bilmiyor. Çobanoğlu ne söyleyeyim ne diyem, saklayana bu sözlerim hediye. Bismillahsız el atıyor sofraya, sofrası var karnı doyabilmiyor. Vallahi bilmiyor.